Tohum Yetiştiricileri Alt Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Ömer Güler bizlerle birlikte. Çoğu sektör temsilcisine sorduğumuz gibi ona da sorduk. Pandemi süreci tarım sektörünü, üreticiyi, çiftçiyi, tüketici algılarını nasıl etkiledi? Tabii ki tarım politikaları revize edilmeli mi diye de ekledik.
Öncelikle programımızda bize yer verdiğiniz için tüm tohum yetiştiricileri adına hepinize teşekkür ediyorum. Şahsınızda çiftçi ailesine. Tabii pandemi dönemi, bu salgın döneminde üreten toplum bilincini aşılayan bir dönem oldu bizler için. Sanıyorum bu pandemi salgınının etkileri bir müddet daha devam edecek gibi görünüyor. Ama öğrendiğimiz tek şey ne oldu burada? Bir, gıdanın ön plana çıktığı, olmazsa olmazımız olduğu, hep diğer söylemlerimizde söylediğimiz tek şey vardı. Hep şunu söylüyorduk, günümüzde yaşanan ticaret savaşları çok yakın gelecekte yerini gıda savaşlarına bırakacaktır. Nitekim ona doğru çok hızlı geldik. Evet, gıdanız olmazsa siz bağımsız değilsiniz. Gıdanız olmazsa hiçbir şey yapamazsınız. Nitekim salgının ilk dönemlerini hatırlayın. Herkesin markete koştuğunu, makarna aldığına şahit oldunuz. Evet, üreten bir toplum bilincini biz şu anda kavramış durumdayız. Bu minvalde de politikalarımızı, stratejilerimizi hızlı bir şekilde oturtup geleceğe güvenle bakmamız gerekir diye düşünüyorum. Ama gıda bundan sonra hiçbir şekilde ötelenemeyecek kadar önemli olduğunu görmüş olduk. İlk aklımıza gelen artık kalabalık şehir ortamlarından kaçıp kırsala, köyümüze gitmek düşüncesinin hasıl olduğunu görüyoruz. Şimdi bakın özellikle devlet hafta sonlarını yasak etmesinin en önemli sebeplerinden birisi de insanların bir an önce işte dağa, yeşilliğe, parka kaçma gibi heveslerin olduğu ve nitekim de onu da gördük. Birçok insan köyüne gidip ya bir iki ay bir burada geçireyim gibi düşünceye girdiğini şahit olduk. Ben bu sürecin en hayırlı olan kısmının bu olduğuna inanıyorum. Bizim insanımızın yanında aynı zamanda dünyadaki insanların da düşüncesinin bu olduğuna inanıyorum. Gıda ötelenemeyecek kadar önemli, gıda ertelenemeyecek kadar önemli bir hal aldı diye düşünüyorum.
Tarımın ve hayatın başlangıcı olan tohumun ne kadar önemli olduğu bu süreçte bir kez daha ortaya çıktı. Peki politika yapıcılar, karar vericiler acaba bu önemi anlayabildiler mi ve buna uygun politikalar geliştirmeye başladılar mı? İkinci konu başlığımız bu oldu.
Tabii ilk şok dalgasında hepimizin şoklandığı gibi devletimizin ilgili kurumları da belli bir şoka uğradı. Yürüyen projelerimiz vardı, yürüyen zaten politikalar vardı. Ama bu süreç bizim daha köklü stratejiler, sürdürülebilir stratejiler uygulamamız gerektiğini bir kez daha gösterdi. Bakın, kısa vadeli serumlar şeklinde işte çiftçi borç ertelemesi gibi, işte efendim hazine arazileri gibi, işte yani diğer birkaç konu daha var. Onlar gibi birçok konuya el atıldı. Fakat bunların çok daha öncesinden sürdürülebilir bir politikalar şeklinde olması gerekiyordu. Ama önemli değil. Bu da bir kazanım. Bu da bizim için bir kazanım. Bundan sonrası için bunu süratle uygulayıp, süratle o sürdürülebilir stratejileri yan yana getirip hepsini beraber yürütmemiz lazım. Bakın, gıda tek başına bir gıda olarak nitelendirilemez. Gıdanın içerisinde tohum vardır, toprak vardır, su vardır, çiftçi vardır. Siz bu dört unsuru bir araya getirip gıdaya dönüştürebilirsiniz. Şimdi tohumun kendisine göre bir stratejisi olacak. İşte toprağın kendine göre bir stratejisi, suyun kendine göre bir stratejisi ve bunları bir araya getiren çiftçilerin de en önemli unsur o. Ona göre bir stratejinin olması gerekiyordu. Bakın, son 20 yılda çok ciddi bir zemine oturtuldu. Özellikle tarım sektörümüz ciddi bir sektör, iddialı bir sektör haline gelmeye başladı. Yeterli mi? Hayır değil. Dünyada işte %10, %2'lik payla 11. sıradayız demek yeterli mi? Hayır, elbette değil ama o payı hiçbir zaman küçümsemeyeceğiz. O geldiğimiz noktayı hiçbir zaman küçümsemeyeceğiz. Kendimize olan özgüveni tazeleyip çok daha ileri noktaya taşımamız lazım. Yani biz bu başlıkları ayrı ayrı yan yana getirip tek başlık altında değerlendirmemiz lazım. Bakın, biz tohumda hala GDO'dur, hibrittir, konusunda uzman olmayan kişilerin açıklamalarıdır gibi içi boş şeylerle zaman harcamaya devam ediyoruz. Bakın, dünyada birçok ilaç firması tohum firmalarını satın alıyor. Yani gelecekte ülkelerin bağımlı hale getirilmesi tohum üzerinde yapılacak. Bu ayan beyan ortada. Bunu irdelediğiniz zaman çok basit bir hesapla görebiliyorsunuz. Tohumda artık Ar-Ge'nin konuşulduğu, tür ve çeşit bazında daha yüksek kalitede, daha yüksek verimler alabileceğimiz çeşitler geliştirmek olduğunu artık görmemiz lazım. Bunu bir araya getirmemiz lazım. Devlet enstitülerinin özel sektörle bir araya getirmemiz lazım. Biz bunları konuşmamız lazım. İçi boş tartışmalarla bu sektörü yıpratmamamız lazım.
Tartışmalar demişken tohumculuk özelinde de tartışılan pek çok konu başlığı var bildiğiniz gibi. Hibrit, GDO, genleriyle oynanan, kromozom sayılarıyla oynandığı iddia edilen daha doğrusu buğdaylar. Tüketicinin zihni karışık, üretici neler söylüyor? Biz de dedik ki Tohumu yetiştirene soralım. Bakalım TİYAP Başkanı Hacı Ömer Güler neler söyledi?
Şimdi Umut Bey, bizler tabii 47 bin kişilik Türkiye'nin tohumunu yetiştiren koca bir büyük bir aileyiz. Bu tartışmalar inanın bizi çok olumsuz etkileniyor. Yani ata tohumlarımız herhangi bir yere kaybolmuş değil aslında. Yani ben içi boş bir tartışmadan ibaret görüyorum bu konuyu. Şimdi ata tohumlarımız zaten materyal olarak şu anda kullanılıyor. Yeni çeşitler geliştirmede zaten kullanılıyor. Kaldı ki bizim ata tohumlarımız bir yere kaybolmuş da değil. Gen kaynaklarımız da olduğu yerde duruyor. Şimdi şöyle düşünün. Eskiden 100 kilo aldığınız bir ata tohum, işte protein oranının düşük olduğu, verimin düşük olduğu bir ata tohum. Ya biz 70-80 yıldır o ata tohumu geliştirmeye yönelik ıslah çalışmaları yapmışız. Öyle bir noktaya getirmişiz ki hatta hala dünya ortalamasından daha düşüğüz. Daha iyi noktaya gitmemiz lazım. Biz buna gayret etmişiz. Belli bir yere getirmişiz. Siz diyorsunuz ki olmadı. 70 yıl öncesine geri dönün. Ya 70 yılın kazanımını bir anda heba edemezsiniz. Bakın bunda bir bilim insanlarına sorun. Bunda herhangi bir kromozom eksikliği, bir gen oynanması söz konusu değil. Son derece doğal yöntemlerle, melezlemelerle, seleksiyonlarla ortaya çıkarılmış son derece normal bir bilimsel bir çalışma. Şimdi bu bilimsel çalışmayı siz alaşağı edemezsiniz. Dünya çiftçisiyle nasıl rekabet edeceksiniz? Siz 82 milyon insanı besliyorsunuz. 4 milyon mülteciyi besliyorsunuz ve 40 milyon turisti besliyorsunuz. Siz ata tohumla bunları nasıl besleyeceksiniz? Mümkün mü? Değil. Ama birileri ısrarla bu tarımı karalamak için var gücüyle çalışıyor. Önemli lobiler oluşturuyor. Şimdi biz bunları görmemezlikten geleceğiz. O tartışmaların içine dahil olacağız. Hayır, biz onu yapmayacağız. Biz çalışmaya devlet olarak, sivil toplum örgütleri olarak ve çiftçiler olarak çalışmaya devam edeceğiz. Vatanımıza, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Vatandaşlarımız, insanlarımız rahat olsun. Yedikleri unda, yedikleri ürünlerde hiçbir şekilde GDO'dur, şudur, budur, herhangi hiçbir şey söz konusu değildir. Son derece içi rahat bir şekilde tüketebilirler. Bu sadece ülkemize yönelik tarımı karalayıcı bir kampanyadan ibaret olan bir durum bana göre.
Üreticilerimizin haklı olarak en çok önem verdikleri konu tabii ki destekler. Peki hem genel hem de tohumculuk özelinde destekler nasıl gidiyor? Üreticimizin, çiftçimizin, tohum yetiştiricimizin bir talebi var mı?
Tabii bu özellikle tohum noktasında bakanlığımızda çok müşterek çalışmalarımız var, isteklerimiz var. Nispeten ülke imkanları ölçüsünde de karşılanan, henüz karşılanamayanlar var. Şimdi tohumculuk sektörünün en önemli girdisi ham madde ihtiyacı. Ham madde ihtiyacını kim sağlıyor? Çiftçi sağlıyor. Peki çiftçinin en büyük girdisi ne? Motorin, gübre, ilaç ve tohum. Şimdi bu maliyetleri nasıl düşürürüz? Ya destek vereceksiniz, ya çiftçinin girdilerinde bağladığınız ya da yüklediğiniz ÖTV oranını düşüreceksiniz. Destekleri yönlendirici unsur olarak kullanmamız lazım. Yani ben aslında destekleme sisteminin insanlara balık tutmanın öğretilmesi, balık verme yerine inanan bir insanım. Sadece yönlendirme aracı olarak kullanmalıyız. Ama öte taraftan bu desteklerin de aslında uygun kullanıldığını da görmek zorundayız. Şimdi özellikle dışa bağımlı olduğumuz, döviz girdilerine bağımlı olduğumuz konularda devletin ÖTV oranlarını düşürüp çiftçiye sıfır üretim yapan her çiftçiye bizim sıfır faizli finansman sağlamamız lazım. Bakın, çiftçinin en çok sıkıntı çektiği finansmandır. Gelin biz üreten çiftçilerimize sıfır faizli finansman sağlayalım. Gelin desteği sadece yönlendirme aracı olarak kullanalım. Diğer yüklerdeki ÖTV'yi kaldıralım. Bakın, onları yaptığımızda çiftçi doğru desteğe bile ihtiyaç duymayacak. Desteği kaldıralım demiyorum. Ama destekleri yönlendirme aracı, ürün planlamasına kullanalım. Bir özendirme aracı olarak kullanalım. Bunu başardığımız an, inanın ülke çiftçisini rahatlattığımız an bu ülke çiftçisi bu milleti için üretmeye devam edecektir.
Küresel salgın sürecinde tarım sektörüne verilen en önemli desteklerden bir tanesi de 21 ilde pilot olarak başlayan ve %75 oranında uygulanan tohumlara hibe desteğiydi. Bir bakalım sektör bu konuda ne düşünüyor? Bir başka konuda tabii tohumculuk sektörünün olmazsa olmazı araştırma geliştirme Ar-Ge çalışmaları.
Tabii yola çıkarken çok önemli bir proje. Yani fakat şurada büyüklük kısmına girince örnek olması açısından çok büyük bir adım ama projenin fiiliyatta uygulanmasında çok küçük bir minimize bir pilot uygulama olarak düşünün. Bunun büyüyerek genişletilmesi lazım. Birçok ile yaygınlaştırılması lazım. Bakın, devletin böyle bir sistemle tohum sektörüne girmesi inan tohum sektörüne ciddi bir ivme de kazandıracaktır. Kaliteyi artıracaktır. Tohumun tüketiciye doğrudan ulaşması direkt sağlanacaktır. Finansman sıkıntısı çeken çiftçinin tohumunu almakta ciddi bir rahatlık sağlayacaktır ve ciddi bir yönlendirme aracı olacaktır. Yani ülkede fasulye açığım var. Verin fasulye tohumunu %75 hibeyle. Çok güzel bir proje. İşte buğday açığım var %75 projeyle. Verelim onu.
Hem tohumcu bu işten kazançlı çıkacaktır. Bakın, para kazanan tohumcu Ar-Ge'sine yatırım yapabilir. Para kazanamayan tohumcu Ar-Ge'ye yatırım yapamaz. Sadece ticaret yapmış olur. Biz tohumculukta sağlıklı büyüme, içi boş bir büyümeden bahsetmeyelim, sağlıklı bir büyümeden bahsedelim. Bunun tek yolu araştırıcı kuruluş olan, Ar-Ge'ye para yatıran, kurumsal bir yapıya kavuşan bir tohumculuk firması hayal edin. Nasıl bir tohum üreteceğini hayal edin. Ve diğer ülke tohumcularıyla nasıl rekabet edebileceğini hep birlikte göreceğiz o zaman. Ama şu haliyle bakın, bu çok önemli, çok önemsediğim bir konu. Zamanında bizim biliyorsunuz tohumculuk sektörü devlet eliyle yürütülüyordu. 80'den sonra özel sektör dahil edildi ve bu işe özendirmek için birçok özel sektörün bu işe dahil olması için özendirici politikalar üretildi. Fakat geldiğimiz noktada belli bir doygunluğa ulaştık artık. Yani Türkiye'de 1000 tane tohum firması var şu anda. Şimdi 1000 tane tohum firmasının artık standartlarını yükseltip hedeflerini büyütmesi gerekiyor. Bir kere bizim destekleme sistemlerinin içerisine Ar-Ge'nin de dahil edilmesi gerekiyor. Enstitülerin kapılarını özel firmalara açması, hatta müşterek çalışması gerekiyor. Bunu yapmazsak büyürüz büyürüz ama çok sağlıklı büyüyemeyiz. Biz bunu hep diyoruz, 11. sıradayız. Neden biz ilk 3'e girmeyelim, ilk 5'e girmeyelim? Onun için çok çalışmamız lazım. Aksaklıklarımızı iyi tespit edip iyi onarmamız lazım diye düşünüyorum.
Ve son olarak Tohum Yetiştiricileri Alt Birliği'nin çalışmaları, kendi üyelerine, Türk çiftçisine sunduğu hizmetler ve faaliyetleri konusunda TİYAP Başkanı Hacı Ömer Güler'in görüşlerini almak istedik. Tabii sektörün genel taleplerini de eklemesini rica ettik.
Evet, şöyle, biz tohum yetiştiricilerin de mevzuattan kaynaklanan birçok sorunları vardı. Özellikle bu dönem bakanlığımızla yaptığımız çalışmalarda işte bir tohum yetiştirici belgesinin her ilde farklı farklı alınma gibi bir durumu vardı. Yaptığımız girişimler sonuç verdi. Bakanlığımız uygun gördü. Artık bizim tohum yetiştirici belgesi tüm ülke satında geçerli olacak. İşte döner sermaye ücretlerimizin yüksekliği vardı. Bakanlığımız sağ olsun o konuda çok ciddi gerekçelerini ve şeylerini söyledikten sonra o konuda da bize yardımcı oldu. İşte döner sermaye ücretlerinin bazılarını geri çekti. İşte çiftçilerin sıfır faizli krediler kullanmada yaşanan sıkıntılar vardı. Onunla ilgili yapılan başvurular da sonuç aldı. Nispeten o konuyu ülke imkanları ölçüsünde de çözmüş olduk gibi görünüyor. Şimdi tabii burada çiftçilerin en büyük sıkıntılarından birisinden bahsetmek istiyorum. Onu geçmeyeyim.
Tarsim. Şimdi bu yıl biliyorsunuz yağış rejimimiz iyi gitti. Yani verimler noktasında en az bir %20'lik bir artış bekliyorduk. Fakat son yıllarda biliyorsunuz küresel ısınmanın etkileri, iklim değişikliği gibi etkilerden dolayı da çok ciddi manada doğal afetlerle karşı karşıya geldik. Şimdi bu doğal afetlere karşı bizim olmazsa olmazımız haline gelen Tarsim var. Tarsim biraz daha etkin kullanmamız lazım. Tarsim biraz zorunlu hale getirmemiz lazım. Onunla ilgili bir proje geliştirmemiz lazım. Mutlak suretle ürünlerin tamamının Tarsimli olması lazım. Çiftçinin inisiyatifine ya da takdirine de bırakılmayacak kadar önemli buluyorum. İkincisi, özellikle elektrikte yaşanan fiyat artışları ciddi manada çiftçiyi etkiler mahiyete geldi. Bakın, üretimi etkileyecek noktada olan her konuya müdahale etmemiz lazım. Çiftçiyi dağıtım şirketlerine teslim etmemek lazım. Bu ve buna benzer sorunlarla uğraşırken bir yandan da bizim çiftçilerimizi dünya çiftçisiyle rekabet edebilen, ürün planlaması yapabilen, işletme yönetimi yapabilen bir çiftçi, profesyonel bir çiftçi olması açısından geliştirdiğimiz çiftçi eğitim merkezi, uygulamalı çiftçi eğitim merkezi projemiz vardı ki son anda, son haftada iptal etmek zorunda kaldık bu pandemiden dolayı. Önümüzdeki sonbaharda bu iş sezonu bittikten sonra bakanlığımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Şu anda bizim enstitüler hazır. Hatta enstitülerdeki hocalarımız da yurt dışındaki örneklerine gönderip eğitilmesini de sağladık. Şu anda o insanları eğitme noktasında sonbaharda hazırlıklarımızı bitirdik. İnşallah tüm tohum yetiştiricileri pilot olmak üzere ileride tüm Türkiye çiftçisini de kapsayacak şekilde bu hasletlere sahip çiftçiler olması için de bu projemizi yürütmeye devam ediyoruz. Bu bağlamda biz çalışmaya devam edeceğiz. Kanunun bize verdiği görevlerin en önemlisi özellikle tohum yetiştiricilerinin mevcut sistemde yaşadığı sorunlardan birisi de firmalarla yaşadığı, üretici firmalarla yaşadığı sorunlardı. Biz bunların haklarını koruma noktasında da firmalarla görüşüp haklarının almasını da sağlamaya başladık. Son 2 yıldır çözdüğümüz birçok sorunlu dosya vardı. Onları hallettik. Bundan sonra bu işi geliştirerek hukuk müşavirliğimizi de bünyemize alarak çözmeye devam edeceğiz.
Tohum Yetiştiricileri Alt Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hacı Ömer Güler'e çok teşekkür ediyoruz ve böylelikle bir programımızın daha sonuna geliyoruz. Neşeniz bol, ürününüz de bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.